Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir, hoş geldiniz. Hocam öyle bir maça düştük ki Brela kankimle duo gidiyorduk, hani elo kasmak için, rank kasmak için. 34-35 damgalardayım galiba. Top 1 Vi'ım, o da top 2 Ezreal, top 1'di az önce düştü. Top 10 Aatrox'umuz var, top 10 Seraphine'imiz var, karşıda top 1 Master Yi var, top 10 Shen var, top 10 Ziggs var abi. Herkesin sıralamada olduğu bir maç, aşırı yüksek elo bir maç. Görür görmez videoya gireyim dedim. İnanılmaz bir oyun geçecek gibi. Bu Master Yi'lere biz kaybettik dün mü önceki gün mü ne? Bu eleman 3 giriyor Shen ve Mid'le beraber. Mid jungle Shen yapıyorlar. Bu arada Vi'm 7 level oldu. Daha yeni oldu. Şuraya totemimizi atalım. OTP'yi infosu geldi. Evet, çocuk top 1 iyi. Her sezon Master Yi oynuyor. Presi Shen Master Yi'ye ulti atıyor. Mid'deki Ziggs çoğu zaman Galio alıyor. O da Master Yi'ye ulti atıyor. Adamlar tüm kompu Master Yi üzerine kuruyor. Bir tur şamarladılar bizi 2-3 gün önce yanlış hatırlamıyorsam. O zaman Shen ve Galio'ları vardı. Master Yi ulti açıyor. Shen ulti atıyor. Galio da ulti atıyor. Bir bakmışız Master, Quadra, Triple, artık Allah ne verdiyse hepimizi kesiyor. Şimdi bir de Ziggs almışlar ama bu sefer bizim takım da iyi. Top 10 Aatrox'umuz var. Top 1 Ezreal diyelim. Top 1 Vi'miz var. Top 10 Seraphine'imiz var. Sadece Lux sıralamada değil ama aynı şekilde rakip takım da full sıralamada. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Umarım kazanırız. Artık kaybetmemem lazım. 40-50 damgaya doğru rushlamam gerekiyor. Zaten açık ara Vi birincisiyim. Bayağı bir puan farkı attım ikinci sıradaki arkadaşa. Sağlam bir şekilde Avrupa birinciliğini elimizde tutuyoruz. 2-3 gündür. Şöyle videonun başında güzelinden bir 800-900 like atarsanız çok tatlı olur. Hala kanala abone değilseniz de ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Yüksek Elo'dan devam ediyoruz bu sezon. Avrupa oyuncu sıralamamız da arkadaşlar 50, 60, 70 arası gidip gidip geliyoruz. 55, 62, 65, 54 falan arası oluyoruz. Yani Avrupa oyuncu sıralamasında da ilk 70'teyiz diyebilirim. Oynadığım karakterde birim, oyuncu sıralamada da 70'lerdeyim. Oyuncu sıralaması ilk 10 ya da ilk 20 falan yapmak istiyorum. Bir yandan efsane ve dereceli de oynuyorum fırsat buldukça. Hem imparatora hem efsane ve dereceli de efsaneye kasmaya çalışacağım. 2 dereceli de en yüksek ligi almayı deneyeceğim bu sezon derken şuradan bir kill alır mıyız? Ultim gelmedi hala. <clears throat> Hadi artık ulti gel artık. Oğlum ulti gel artık. Geldi. Ah be, tam 5 oldum, adam flash attı. Yok kanka, o da yakalanmaz. O da yakalanmaz ya. Çok geç geldi ulti ya. Neyse, sıkıntı yok. Bu arada sesim garip geliyor olabilir. Bir tık hasta gibiyim arkadaşlar. Boğazlarımda problem olabilir. Çünkü 2-3 gündür sesim çok farklı çıkıyor. Abi sesi niye böyle diye 500 tane yorum gelmeden söyleyeyim dedim. Şu ormandan devam edelim. Abi adamlarda Shen var. Şimdi Master Yi 5 olacak. Master Yi 5 olur olmaz koridorlara oynayacak. Shen ulti atacak. Shen ulti attığı zaman Aatrox'un o adamın kulesini yok etmesi lazım. Aatrox yerine aslında saldırı hızlı bir şampiyon alıp kuleye fokus atsa çok tatlı olur ama adam top 10 Aatrox. Biliyordur Aatrox'u büyük ihtimalle.
<clears throat> Boş değildir ama işte şimdi Shen ulti attığı zaman o Aatrox'un o kuleyi çok hızlı bir şekilde alması lazım ki Shen'in attığı ultiyi değerlendirebilsin. Açılır mı bu? Yok. Hiç açılacağı benzemiyor. 3 dakika oldu. Bir tane kill var oyunda sadece. Bir daha geldim. Aa, totem koydu. Yeni koydu bu totemi. Şimdi koydu. Aha, çok güzel tuttun onu. Shen ulti attı kanka. Kes bunu. Çok iyi, çok iyi. Öldürme. Oha kanka, Pyke gelmiş ya. Oo. Shen yine ultiledi gördüğünüz gibi. İşte 3 pire olunca birbirlerini koruyarak oynuyorlar ki olması gereken oyunda bu. 3 pire girdiysen o 3 kişi oyunu domine etmeniz lazım. Rakip takımdaki Master Yi, Ziggs ve Shen üçlüsü iyi yapıyor bunu. Hep aynı 3 pire girip birbirlerini korumaya oynuyorlar. Genelde Master Yi'nin üzerine oynuyorlar. Anti attack speed falan, anti shield çekmemiz lazım. Master Yi'nin saldırı hızını bir düşürmemiz lazım. Shen'in attığı ultiyi kırmak için anti shield lazım. Zırh da kasmamız lazım. Çivili de almamız lazım ki Master bize vurdukça damage kaybetsin. Ama bunların hepsini ben alırsam build'imi çok bozmuş olurum. Bilmiyorum, bakalım. Güçlü kuvveti bitirelim.
Piltover'ın en iyisi.
Böyle ormandan devam.
Tek kişilik yıkım ekibi.
Yengeç var. Dragon çıkacak. Alamet çıkacak. Master aşağıda Aatrox oynuyor. Çok iyi lan. Helal lan sana. Helal lan Aatrox. Aha oğlum, adam double attı kanka. Adama gank attılar.
Devriyeye çıkıyorum.
Adam ikisini birden kesti. Oynar mıyız buraya? Pyke gelmiş. Tuttum Ziggs'i. At Q'nu. Ah be kanka, bir tık daha. Ah. Oğlum öldürecek lan beni. Çok iyi dodge'ladım. Çok iyi, çok iyi lan. Oğlum fena outplay ediyoruz rakibi. Gel hemen Dragon'a. Dragon'a yakınız, Dragon'u alalım. Smite'ım yok ama. Lan 7 canı kaldı Dragon'un. Flash'ı vardır onun. Yine de gel attı flash'ını. Shen ulti attı. Salonu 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 salonu. Tamam, Miss Fortune da ulti attı. Direkt bir base'imizi koyalım. Shen. Aa, Master alıyor onu. Shen burada abi. Aatrox orada. Kalabalık ama Pyke gelmiş ya. Çok tutuyorlar birbirlerini.
Devriyeye çıkıyorum.
Keser miyim onu? Ah lan ölmedi. Çok iyi çok iyi. Bu wide ulti attıktan sonra Q bastığınız zaman adamı hareket ettirmiyorsunuz abi. Bu şampiyonu bozuk yapan mekanik o bence. Ulti atıyorsun. Ulti atıp E atıp Q vurup bir daha E attığı zaman adam tüm damage'i yiyor. Hiç tepki gösteremeden yiyor. O yüzden bu şampiyonu bozuk yapan combo ulti Q ya kesinlikle. Sesler çok bozuldu. Düzelir şimdi. Telefondan kaynaklı. Tam düzeldi galiba.
Piltover'ın en iyisi.
Bu beni kesebilir mi ya? Kesemez bence. Çok iyi. Son canıma kadar tankladım. Sen de kanka şu helal lan oğlum sana. Var ya. Kargo teslimat yaptım reis eline. Son canıma kadar baitledim adamı da o da bana vurmaya devam ediyor kesecekmiş gibi. Ya ben sana sence kendimi kestirir miyim kral orada? Öyle bir pozisyonda. Güzel koyalım base'i. Yukarıda Brela kankimi bir tık dövüyorlar. Brela kankimin yardım çığlıklarını duyar gibiyim ama her tarafa yetişemiyoruz reis. Yani hepsinin düşmesi lazım. Shen'in düşmesi lazım. Ziggs'in düşmesi lazım. Miss Fortune en dandik oyuncu gibi gözüküyor hero olarak rakipte ama o yüzden çok oynamıyorum. Miss Fortune'dan dayak yemez bizim çocuk aslında da Master Yi mi campliyor, ne yapıyor?
Devriyeye çıkıyorum.
Totemler nedir ya? Aha. Oğlum keserim ki seni. Beni çekiyor. Bir daha çek bak ne oluyor kral. Bir daha beni çek de kafana bir ulti atayım. Seni geçirmeyeceğim buradan.
Dayak isteyen var mı?
Aha. Ben Pyke'a atacaktım lan ultiyi. Gitse gitti. Lan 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 oğlum kaç lan. Çık lan. Tamam güzel. Hayda. Oğlum adamlar öyle bir birbirlerini kapatıyorlar ki canlara bak şunların. Canları çok az da. Adamlar birbirlerini çok iyi kapatıyorlar ya. Öyle artık çok iyi. Aha. Ya. Öldük mü? Oha kanka flash atıyor, ulti atıyor Shen ya. Oo. Her engage attığıma Shen ultim atacak ya. <clears throat> Aa çok iyi lan, Pyke düştü. Çimende base atıyormuş reis. 3-2-3 az önce çok güzel oynadık. Ziggs'i kestik. Oradan bir de Pyke'ı kesip çıksak çok tatlı olacak. Neyse mid kuleyi aldık.
Plan mı? Plana ne gerek var?
<clears throat> Shen'in koridoru E5 karayoluna döndü. Otobana döndü de. Sürekli sağ sol ulti attığı için koridorda Aatrox tek kalıyor. O ara Master Yi'nin gidip o koridoru tutması gerekiyor. Ama Master Yi de o Shen'in ulti attığı yerde olduğu için Aatrox'u çok boşta bırakıyorlar.
Ben işimi bilirim.
Aatrox da güzel değerlendirdi şimdiye kadar. Totem var. Red'imizi alalım. 10 saniye var abi. Dragon çıkacak.
Dayanam.
Güzel, hemen bir base atalım.
Ben işimi bilirim. Tek kişilik yıkım ekibi. Şarkım sizindir. Nefes kesiyorsunuz.
Oynar mıyım? Oynamak için Shen aşağıda, Aatrox geliyor. Aatrox koridoru pushladı geliyor. Shen ulti atacak burada engage atacağımız birine. Bekle kanka. Bir girmeyi deniyorum. Birine yakalamam lazım ama Master Yi'yi tutasım var. Tamam, bir başlayalım Dragon'a. Shen aşağıdan hala push atıyor. Direkt fight başlatalım ki Shen buraya gelsin. Güzel. Tut bunu, tut bunu, tut bunu, tut bunu, tut bunu. Al bunu. Çok iyi, çok iyi. Devam et, devam et, devam et, devam et. Pyke ulti atmadan. Pyke de ölmüş lan. Tamam, o kadar yeter kanka. Çok iyi tankladım lan. Son canıma kadar tanklayıp geri çıkıyorum. Gerisi beni ilgilendirmez. Gerisi artık takımın işi. Direkt Master'a focus alıp Master'ı kestirttim. Adamların kompunun Master Yi'yi üzerine kuracağını bildiğim için Master Yi düştüğü an adamlar bitiyor. Çünkü tüm kompu adamlar her oyun o Master Yi'yi çalıştırmak üstüne kuruyorlar. Harbiden de çalıştırdıkları maçlar var. Dediğim gibi 2-3 gün önce bizi bir güzel yenmişlerdi. Ama Galio da vardı adamlarda. Şimdi daha rahat focus atıyoruz Master'a. Shen ulti atıyor. Onu da hallediyoruz zaten arada. Zeki aldık şimdi şöyle anti attack speed alalım da Master Yi'nin saldırı hızını bir azaltalım abi.
Devriyeye çıkıyor. Tek kişilik yıkım ekibi.
Sonra belki bir çivili çekebilirim ya da Amarant alırız. <clears throat> Ama full tank gideceğim ya. Daha damage item almam diye düşünüyorum. Ölümün dansı alabilir miyiz acaba? Ama Ziggs de var adamlarda. Neyse bakacağız. Bu görüşe burada biri var. Oğlum bir sal beni ya. Burada biri vardı lan. Nereye gitti? Ziggs miydi? Burada biri vardı ama.
Aa, Shen yukarıda da ulti atacak. Baş bir bait kanka, bait baronu, bait baronu. Direkt fight'a döneceğiz. Direkt fight'a döneceğiz. Niye gelmiyorlar lan? Aldık lan. Oğlum fight için girmiştik buna. Çok iyi, çok iyi. Fight, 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 fight. Aha, tuttum kanka bunu. Oynayın, oynayın, oynayın. Flash atıyor ya. Çok güzel ulti Seraphine. Abi kesin şunları. Oğlum şunları bir kesin. Alo. Öleceğim kanka, şunları bir kesin artık, gözünüzü seveyim ya. Oo. Güzel. Ace attık. Hepsini kestiler de. Beni öldürtmeseniz daha iyiydi sanki. Hayvan gibi tankladım ya. Ya o kadar iyi tankladım ki. Adamların Zhonya'sını aldım, flash'ını aldım, her şeylerini aldım. Tek yapmanız gereken gelip kesmekti. Kestiniz, kestiniz en azından, okey de ben öldüm. Olur. Kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için bir inhibitor aldık. Bir inhibitor daha mı açıyoruz? Donmuş şurayı da bitirdik. Çok iyi oldu. Ne alsak ya? Yılan dişi alıp yılan dişi mi alsak acaba? Yılan dişi alıp Shen'i counterlasak mı diye düşünüyorum da. Çok da önemli değil gibi sanki benim atacağım damage fight için ama bilmiyorum. Neyse, bir dahaki base attığımızda hesap kitabımızı yaparız. Hemen şöyle ormana dönelim. Bir baron aldık. İki inhibitor açtık. Çok worth. Adamlara bir tur ace attık. Dediğim gibi benim görevim tanklamak. CC atmak. Adamlara ulti atmak. Yaptım, yapıyorum yani şu an. Tankladığım zaman fight'tan ölmeden çıksam. Bu ne yaptı lan? Tanklıyorum. Tanklıyorum kanka. Tanklıyorum, çok iyi. Tüm burst damage üstüme alabiliyorum ya. Her şeyi tanklayabiliyorum abi şu an. O kadar öne geçtim ki. Helal takım. Çok kolay oldu lan. <clears throat> Oyun biter. Oyun biter. Valla çok kısa sürdü. Çok kolay oldu. Ben daha uzun sürer diye düşünüyordum ama bu sefer abi bizim takım daha ağır bastı. Bizim gameplay daha ağır bastı. 173 puan verdi. Zaten top 1 vaydık. Puan farkını açmış olduk. İkinci sıradaki adamla bayağı. Böyle de açmaya devam edeceğiz. 34 damga oldum bu arada. Oyuncu sıralamayı da böylelikle yükseltmiş olduk. Aatrox MVP oldu. Hak etti. Tüm takım çok iyiydi. Rakip takım da iyiydi ama bizim takım oyunumuz daha ağır bastı rakipten. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bayağı kısa sürdü. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.